Bu gerizekalı da ölecek kıskançlıktan ya. Neymiş bu konsept kendisininmiş de bilmem neymiş. Ya sen yılların Güzin ablasından aparmadın mı zaten bu konsepti? Kime hava atıyorsun yani? Bana da laf sokmuş bir de salak bak. Taklitler asıllarını yaşatırmışmış. Yesinler. İşi gücü stoklamak zaten.
Kim ki o?
Purple Lipstick diye biri. Neyse dinleyin dinleyin bak şimdi. Aşk Böceği bana bir soru sormuş.
Aşk böceği kim?
Bilmiyorum ki. Kimse kendi adıyla yazmıyor ki, herkes nickname kullanıyor. Uzun zamandır bir kıza çok aşığım. Onu neredeyse her gün görüyorum. Aramız da iyi. Ama bir türlü ikinci aşamaya geçemiyorum. Ne yapmam lazım? Sevgili aşk böceği. Eğer kararın kesinse bu kızı elde etmeyi kafana koyduysan kesinlikle geri adım atma.
Doğru. Bak Özgür'e ne yaptı etti bir şekilde beni kendine aşık etti mesela.
Doğru. Bak Özgür'e ne yaptı ne et... Ne yapıyorum ben ya? Heh. Mutlaka ona olan sevgini, aşkını belli et. El alem ne der, ne düşünür diye sakın dertlenme. Aşık adam gurur yapmaz.
Kesinlikle.
Bu arada kız sana ben bir ilişki yaşamaya hazır değilim derse sakın inanma aşk böceği. Sonuçta kızlar olarak ilişki yaşamaya hazır olmasak da talep olursa 5 dakikaya hazırlanıp çıkabilecek potansiyeldeyiz biz.
Yani.
Nasıl gidiyorum kızlar?
Süper.
Ama ben merak ettim şimdi sonunu nasıl bağlayacaksın bunu?
Aha. Şöyle. <clears throat> Öncelikle çiçekten gir. Kızın ruhuna hitap edecek bir çiçek buldun mu? Heh, doğru yoldasın demektir. Şunu da asla unutmaman lazım. Kadınlar karmaşık yaratıklardır. Hayır derler ama her zaman hayır anlamına gelmez. Evet de her zaman evet demek değildir.
Ne?
Sil onu bence.
Yok ya, bence böyle iyi oldu. Sonuna kadar zorlasın yani. Hı. Şimdi son bir cümleyle bağlayalım bunu. Her zaman kızın kafasını karıştırmaya bak aşk böceği. Yani kısacası Pekin'de Hint restoranına gidip pizza sipariş etmeye odaklan. Senin teman bu olsun. Çiçeğe gelecek olursak... Lilyum buketinin içine papatyalar ekle. Pembe karanfillerin arasına pembe kasımpatılar koy. Hadi göreyim seni. Ve gönder. Evet, işimiz bitti kızlar. Çıkabiliriz. Ben hemen hazırlanıp geliyorum.
Çok karışık. Oh, anlatmadım ben çok bir şey anlamadım resmen.
Aha, biz de tam partiden bahsediyorduk. Bakın. Önce gideceğiz, akşamleyin beraber yemek yiyeceğiz. Ondan sonra burada hayvan gibi partileyeceğiz.
Ya keşke teyze hoşum da burada olsaydı.
Ay Şebnem kadını bir rahat bıraksana. 40 yılda bir tatile gitti Müfit abiyle.
İyi de ben anlamıyorum. Onlar bensiz nasıl eğleniyorlar ya?
Balayında olduğu için olabilir mi sevgilim?
Mümkün. Aşkım o zaman biz de onları balayımıza çağırmayalım, tamam mı?
Sen nasıl istersen bir tanem, çağırmayalım.
Zaten onlar Maldivler'de sıkılırlar değil mi?
Phuket diye konuşmuştuk ama.
Phuket. Aman neyse. Yanımda sen olduktan sonra bana her yer çarşı.
Vallahi bütün atışmalar, inatlaşmalar gitti. Yerine bunlar geldi. İnanılır gibi değil.
Sus sus. Eski hallerine dönerlerse biteriz.
İşte bahsettiğim yenilenme, yılbaşı. Sen gel bakayım benimle.
Nereye?
Ya kız gel.
Kolay gelsin. Şebnem Gürsoy burada mı acaba?
Aa benim. Aa, onlar benim için mi?
Evet efendim.
Ay ya çok tatlısın Selim'cim ya.
İyi de...
Şey yapsan, ben bunları vazoya koyayım. Sen de şey bahşiş veriversin.
Ya gerçekten ben göndermedim Şebnem.
O zaman kesin bir hayranım gönderdi yani. Sonuçta <laughs> bir sürü follower'ım var değil mi?
Ya yeni işini kutlayan biri de olabilir. Ya da bir sürü kişiye yardım ediyorsun. Teşekkür çiçeği de olabilir.
Ya da bana aşık biri göndermiş olabilir. Sonuçta ben aşık olunmayacak kız mıyım değil mi? 10 kişiye sorduk, 10 popüler cevap aldık. Bir tanesi bile ne bileyim bir Sevilay, bir Ayşegül, bir Sevtap, bir bir şey demedi. Herkes Şebnem Gürsoy dedi. En sevdiklerim hem de. Ya bak bu bana soru soran biri de olmayabilir. Neden? Çünkü çiçeğin içinden kart falan da çıkmadı yani. İsim yazmıyor.
Haklısın.
Demek ki kimliğini gizlemeye çalışan biri.
Ya sen buna niye bu kadar takıldın ki? Ya kim gönderdiyse gönderdi.
Ay ne var ya, merak ettim Allah Allah. Hiç tanımadığım bir adam sana çiçek gönderse sen merak etmez miydin?
Kadın olmadığı ne malum? Ayrıca bir erkek bana niye çiçek göndersin? Hadi gönderdi, ben niye kabul edeyim?
Çok uyusun ya, yemin ediyorum çok uyusun. Neyse ben işimin başına döneyim.
Ben kendime kahve yapacağım, ister misin?
İsterim. Benimki şey olsun.
Double espresso, sade, şekersiz.
Aynen.
Dediklerini yaptım. Çiçekleri gönderdim. Şimdi ne yapabilirim onu mutlu etmek için? Vallahi bu kızı ne kadar tanıdığını bilmiyorum ama... Şey yapabilirsin mesela. İçinde vişne tanesi olan çikolatalar gönderebilirsin.
Oğlum hiç mi merak etmiyorsun ya?
Ya ediyorum. Kıskanıyorum da ama Şebnem'e belli etmek istemiyorum.
Biri benim Almiloş'uma çiçek gönderecek. Onun beynini dağıtırım. Ağzını öldürürüm onu ben.
Yuh! Yavaş gel. Biraz medeni ol kardeşim.
İyi günler. Şebnem Gürsoy burada mı acaba?
Benim.
Buyurun. Şuraya bir imza alabilir miyiz?
Kimden gelmiş acaba?
İsim bilgileri yok maalesef. İyi günler.
İyi günler.
Ne oldu medeni insan? Hayırdır?
İşine bak bulaşıkçı, işine bak.
Ya bir de anlamadım ya, en sevdiğim çikolatayı da nereden biliyorsam. Bak iyisinden de almış çünkü bu taneli taneli. Bazıları vişne likörlü oluyor çünkü kötü oluyor. Yani bunun içinde gerçekten tanecik vişne taneciği var. Ama bunu yerken birazcık dikkatli olmak lazım. Çünkü hard diye ısırırsan şey yapabilir. Dişini kırabilir. Selim Bey, bu da mı teşekkür?
Yani olabilir.
Aa bir dakika ya. Sakın bunu aşk böceği göndermiş olmasın?
Kim?
Aşk böceği ya. Bu aralar sürekli bana soru soruyor. Belki de aşık olduğu kız benimdir, beni etkilemeye çalışıyordur. Ne tavsiye ettiysen bir bir yapıyor, baksanıza.
Ya sana inanamıyorum Şebnem.
Niye?
Yani tanımadığın herifin teki sana çikolata gönderiyor, çiçek gönderiyor. Şu mutluluğa bak.
Allah Allah. Kıskandıysan söyle.
Alakası yok. Ya sadece anlamaya çalışıyorum. Bir çikolataya böyle tav olacaksan.
Haha, kıskanmışsın işte. Hem sevinmen lazım. Baksana, küçük şeylerle mutlu olabilen bir insanım ben.
Tabii tabii.
Sen kes be, işine bak.
Özgür doğru söylüyor.
Tamam, Allah Allah, kesin.
Neyse biz kaçalım ufaktan. Yoksa bana patlayacak.
Ya tamam Şebnem. Şebnem bırak.
Hı.
Bırak o elindekilerini, koy şuraya. Hadi gidiyoruz.
Ne? Ne be?
Gidiyoruz.
Ya dur nereye?
Ben seni neyin mutlu edeceğini biliyorum. Gel. Tut şunları. Ya bırak onu, bırak, gideceğiz hadi.
Ya nereye gidiyor?
Hadi gidince görürsün.
Gerçekten sana inanamıyorum ya. Şirin baba kılıklı Gargamel çıktın. Ne işimiz var bizim ormanda? Şimdi sen buraları tuzak muzak da kurmuşsundur.
Tuzak falan yok, merak etme.
O zaman kesin şimdi yağmur yağar, sonra biz ay deriz, böyle el ele tutuşuruz, koşa koşa dağ kulübesine kaçarız. Ondan sonra sen kendini odun kesmeye verirsin. Ondan sonra odunları şöminede...
Bitti mi?
Yok bitmedi, daha var. Ondan sonra şöminenin önünde bir ayı postu vardır. Sonra biz senin o ayı postunun üstünde bir sıcak çikolata keyfi yaparız. Bunlar yoksa ben gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Burada birlikte ormanda koşacağız. Kardiyo yapacağız. Doğayla iç içe olacağız ve toprak kokusunu içimize çekeceğiz.
Canım benim, daha onun için erken. Zaten her canlı bir gün o kokuyu yeterince içine çekecek. O yüzden daha vaktimiz var yani. Bir de biliyorsun ben böyle sportif faaliyetlerden hoşlanmıyorum ya.
Bir başlayalım, senin de hoşuna gidecek, görürsün.
Her sapık katil böyle söyler biliyor musun Selim'ciğim?
Şebnem.
Ne Şebnem? Sıcacık kafeden çıkardın beni, getirdin ormana. Bunları da almışsın getirmişsin. Hayret bir şey. Ondan sonra da Şebnem.
Yok ya, ben anladım. Anladım senin neden bu kadar uzattığını.
Niye uzatıyormuşum?
E şimdi baktığın zaman ben daha atletik bir insanım ya. E malum birazdan koşacağız. E sen geride kalacaksın. Sonra yarışmak isteyeceksin falan.
Canım benim. Ben şimdi sana şurada bir baklavalarımı açarım. Yemin ediyorum şeker komasından ölürsün burada.
Yapma ya.
Herhalde. Bizim de bir mekik geçmişimiz var sonuçta. Geceleri yatmadan önce bir 300-500 mekik çekiyoruz değil mi?
İyi. Madem kendine bu kadar güveniyorsun. 3, 2, 1, başla.
Ya dursana be! Ayağını başıma kaldı.
Bazen istediğin gibi gitmez hiçbir şey hayatında. Bulursun kendini bakarken boş boş kendine aynada. Kaçanın kovalandığı bu dünyada kovalayan olmayı kolay mı sandın? Aşkın peşinde koşturacaksan çok çok hızlı olman lazım. Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar, koş peşinde aşkın ölene kadar. Koş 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 olana kadar, koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar, koş peşinde aşkın ölene kadar. La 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 la.
Ay! Ha!
Ben sana söylemiştim ama değil mi?
O kadar yoruldum ki.
Ama sonuçta kendini daha iyi hissediyorsun şu an.
Yani idare eder. Ama hile yaptın.
Yapmadım.
Yaptın. O kadar spordan sonra bir sürü endorfin salgıladım. Mutlu olmam normal.
Allah Allah. Çikolatayla serotonin salgılarken iyiydi ama değil mi?
Bu kadar ormana geldik, bari bir selfie çekelim değil mi?
Çekilelim.
Kirli kapşonunu düzelt.
Düzelt bakalım.
Hashtag sevgilimle ormanda yürüyüş keyfi. Hashtag güzel bir gün olsun. Hashtag İstanbul candır. Hashtag...
Şebnem. Ya bu fotoğrafı koymasak mı acaba?
Niye ki?
Ya ne bileyim yani herkesin nerede ne yaptığımızı bilmesine gerek yok. Ayrıca ben zaten böyle ulu orta paylaşımları çok sevmem. Ya sonuçta bizim de bir özelimiz olması lazım değil mi?
Ya ama bak çok güzel çıktı bak.
Biliyorum çok güzel olmuş.
O zaman koyayım mı? Koyayım.
Ya eğer çok beğendiysen çıktısını alalım, çerçeveletip odalarımıza koyarız.
Ya!
Şebnem yine başladın inatlaşmaya.
Üf, iyi be tamam. Ah! Bacaklarım çok ağrıyor.
Merak etme sevgilim. Ben onu da düşündüm.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Bana hediye mi aldın?
Gibi bir şey.
Aa, ne güzel.
Hadi geç bakalım otur sen şuraya. Ben de seni rahatlatacak bir bitki çayı yapıp geliyorum.
Aha.
Keşke burası bizim evimiz olsaydı değil mi?
İstersen tişörtünü bile paylaşmayan Özgür'e soralım bu konuyu. Evet, çaylarımız da geldi. Al bakalım.
Eline sağlık.
Gel bakalım sana bir de masaj yapalım minik sporcu.
Ya. Ne zamandır masaj yaptırmıyordum biliyor musun? Her tarafım tutulmuş yani. O kadar çok kuluncum var ki sana anlatamam. Bacaklarım hele şu anda kopuyor.
Neyse ki çok şanslısın. Bir ustanın ellerine bıraktın kendini.
Usta mı? Ha, Bali'ye gittin çünkü değil mi? Ders aldın orada. Masajcılar Federasyonu sana sertifika verdi. Hemen de havalan. Ah. Ah. Ay yavaş. Yavaş yavaş.
Şebnem yavaş yapıyorum zaten.
Yavaş acıtıyorsun. Ya sanki tokatla amca yapıyor ya bana masajı şu anda.
Şebnem, masaj normalde insanları rahatlatır ama nedense seni geriyor. Biraz sessiz olur musun? Rahatla. Bana bırak kendini ve sessiz ol.
Acık aşağı aşağı. Sola sol taraf. Bu niye duruyor? Kuluncumun aşağısını. Ha. Tam acık kollarıma doğru da şey yapmasın. Hadi kol.
Şuraya uzanmak ister misin?
Ha, şey yapar şey. Ha, ay. Ah, aa, ne oluyor be?
Kalk sevgilim kalk. Masajcılar Federasyonu'ndan sertifikam geldi.
Hani nerede?
Hala nerede diyorsun ya? 10 saattir uyuyorsun Şebnem.
Uyurum tabii. Neden? Uyku insanı güzelleştirir. Hayattaki en hakiki mürşit uykudur. Uyku cildi sıkılaştırır, selülitleri giderir.
Şebnem. Söyle bakalım o kıytırık çikolata mı daha güzel yoksa benim yaptığım masaj mı?
Yani çikolatanın da yeri ayrı tabii.
Şebnem.
Ay tamam tamam. Hadi sen bunu birazcık masaj yap da bakalım anlayalım. Masaj mı daha iyi çikolata mı?
Bu sefer de uyursam farklı bir şekilde uyandıracağım ama.
Vallahi çok güzel oldu. Ne bileyim bir inatlaşmalarımız olsun, kıskançlıklarımız olsun. Çok şahane oldu. Ne demişler? Rekabet insanın benzinidir.
Kim demiş bunu?
Malatyalı Caner.
Hadi oradan.
Tabii. Ayrıca iyi ki göndermiş değil mi o çiçekleri, çikolataları?
Kimden geldiğini hala bilmesek de.
Bak, bence bunu gönderen insan senden yardım istiyorum Şebnem Gürsoy deyip aslında bana karşı bazı duygular besleyen bir çocuk.
Çok sağ ol ya. Gerçekten çok moral oldu bu son söylediğin. Yani herifin biri benim kız arkadaşımı tavlamaya çalışsın, ben bu...
Dur. Allah Allah. Sen niye taktın ki bu kadar kafanı ya? Hayret bir şey. Ben senden başka kimseye bakar mıyım aşkım? Şu tipe bak, şu yakışıklılığa bak maşallah. İster çikolata alsın, ister çikolata fabrikasının tapusunu üstüme yapsın, ben yine de bakmam.
Bak ne diyeceğim. Sen bir dahakine adama net bir cevap yaz. Bakalım ne olacak. Alıp yine sana gönderecek.
Tamam. Üçüncü ipucu. Her kadın bakımlı olmayı sever. Bakımlı olmak tabii ki makyajdan geçer. Önce bir makyaj çantası hazırlamak lazım. Tabii öyle ucuz ucuz malzemeler olmamalı aşk böceği.
Aşk böceği ne ya?
Ne bileyim ben, çocuğun nickname'i o. Kaliteli bir bazla işe başlayabilirsin. Bir fondöten almak şart. Kızımızın teninin rengine uygun. Ve tabii ki bir gözaltı kapatıcısı. Her kadının makyaj çantasında tabii ki bir adet göz kalemi olmalıdır. Ama siyah. He, en az 3 renk ruj almak lazım tabii. Ten rengi her zaman iş yapar. Mat kırmızı olmazsa olmazıdır. Kirpikleri dolgunlaştıran bir rimel şart. Tabii ki yanına da eyeliner. Bir de...
Şebnem yeter ama ya. Destan yazdın resmen.
Allah Allah, yani tek tek yazıyorum ki emin olalım.
Ha tek tek yazıyormuş. Ya bir taşla iki kuş vuruyorum demiyorsun da.
Yani o da olabilir tabii sanki gibimsi.
Tamam yeter, gönder işte.
Gönderdim. Kıskanç adam, haşin erkek.
Hiç boşuna sırnaşma, almayacağım o malzemeleri sana.
Ruj. Kırmızı ama.
Bakacağız.